Şimdi kardeşler, Ali İmran suresinin 172, 173, 174. Ayetlerinden ashab-ı kiramın bu tavırlarını, o yara bere içerisindeyken bile Allah bize yeter, yola devam diyen anlayışlarını melekler nasıl kaydetmiş? Biz Ramazan'da mukabele olarak Kur'an'dan nasıl dinliyoruz bunu? اَلَّذ۪ينَ اسْتَجَابُوا لِلّٰهِ وَالرَّسُولِ مِنْ بَعْدِ مَا أَصَابَهُمُ الْقَرْحِ لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا مِنْهُمْ وَاتَّقَوْا اَجْرٌ عَظِيمٌ اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ وَفَضْلٍ لَمْ يَمْسَسْهُمْ سُوءٌ وَاتَّبَعُوا رِضْوَانَ اللّٰهِ وَاللّٰهُ ذُو فَضْلٍ عَظِيمٍ. Bu kadar. Kardeşim, adamlar bir slogan üretiyorlar, levh-i mahfuza yazılıyor. Melekler kaydediyor. Bir saat sonra ayet olarak iniyor. Sen Ramazan'da bunu Kur'an olarak okuyorsun. Ölüyor pısırık adam. Hayatında malından bir kuruş vermemiş birisi. Bir gün bir vakıfta nöbet tutmamış birisi. Pısırık biri ölüyor, ruhuna bu ayetleri okuyorsun. Ne ilginç, ne enteresan. Allah'a itimat edip malından 1 lira veremeyen, çocuklarını Allah'ına aç bırakacağını zanneden, evini bir gün bir hadis dersine dahi açamayan birisine bile bu yiğitlerin ayetlerini okuyorsun cennete girsin diye. Kim inanır, kim itimat eder böyle bir Kur'an'la onun cennete gireceğine? Okuduğun ayet ne gülünç kardeşim. Ötlek, Allah'a itimat etmeyen, Allah'ın onu aç bırakacağını zanneden, evsiz bırakacağını zanneden bir Müslümana, Müslümanlığına diyeceğimiz yok, okuduğun ayetler, yara bere içerisindeyken, parmakları kesilmiş olduğu halde, abisinin omuzuna dayanarak elinde kılıç, cihad etmeye giden adamlarla ilgili inmiş ayetleri okuyorsun. Güler melekler, güler. Güler. Bari kardeşim, Fil suresini oku be. Başka sureleri oku. Hiç ayet ters düşmesin bari. Bahçeleri anlatan, Ashab-ı Kehf'i anlatan, ölülerle ilgili ayet oku kardeşim ya. Hiç bu ayet uyuyor mu? İçinde hasbunallah ve ni'mel vekil geçen ayete benziyor mu adamın hayatı? Bu yani 30 numara ayakkabıyı 50 numara ayağı olan bir insana giydirmek gibi bir şey.
Hasbunallah ve ni'mel vekil dedi adamlar. Kur'an oldu dedikleri şey kardeşim ya. Dedikleri Kur'an oldu. Ayet oldu. Ramazan'da okuyorsun, çocuğuna ezberletiyorsun, şifa niyetiyle okuyorsun. Allah onlardan razı olsun. Bakalım şimdi Allah onları nasıl anlatıyor. Bu adamlar üstelik ne enteresan kardeşim. 24 saat önce Resulullah'ı yalnız bıraktılar. Hata ettiler. Ama ne dönüş, ne samimiyet, ne aşk, ne heyecanla geri döndüler ki sözleri ayet oldu. Heyecanları meleklere örnek oldu. Melek değillerdi. Bu sözlerin sahipleri 100 sene secde halinden hiç kalkmamış bir insan da değillerdi. Sabahleyin Resulullah'ı üzdüler. Yaralanmasına vesile oldular. Aleyhissalatü vesselam. Ama öğlende işi anlayınca اَلَّذ۪ينَ اسْتَجَابُوا لِلّٰهِ وَالرَّسُولِ ne dediyse Resulullah tamam dediler. Sabahkini Allah affetti, öğlendekini Kur'an'a geçirdi. Heyecan bu. Bakın şimdi ne diyorlar? Ne diyor? Ne diyor? Kur'an onları nasıl tanıtıyor? Onlar yaralandıktan sonra da yine Allah'ın ve Resulünün çağrısına uyanlardır. Onlardan iyilik yapan ve sakınanlar için pek büyük bir ödül vardır. Onlar öyle kimselerdir ki halk onlara, insanlar size karşı toplandı, onlardan korkun dediği zaman bu onların imanını artırdı. Subhanallah, Subhanallah. Adama diyorsun düşman büyüdü, imanı artıyor. Yahu 10.000 kişi oldular diyorsun, imanı artıyor. Öldürecekler seni diyorsun, daha çok artıyor. Tedbir almıyor. 5 metre öteye kaçmıyor. Ve dediler ki bize Allah yeter. Ne güzel vekildir o. Sonra da kendilerine hiçbir kötülük dokunmadan Allah'ın nimeti ve lütfuyla döndüler. Ve Allah'ın rızasına eriştiler. Allah pek büyük lütuf sahibidir. Bu ayet nasıl bitiyor arkadaşlar? Onlar ki öyle yaptılar, biz de onları cennete sokmaya karar verdik. Öyle mi bitiyor? Hayır. Gittiler, فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ وَفَضْلٍ لَمْ يَمْسَسُمْ سُوء. Delikanlıca gittiler, yiğit döndüler. Taviz verselerdi, yahu bu durum kötü mötü deselerdi, kılıçtan geçirecekti müşrikler onları.
Ölüme gittiler, hayat buldular. فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ. Allah onlarla beraber oldu. Ne sayesinde? Delikanlılıkları sayesinde. Yarayı bereyi görmeden Allah'ın ve Resulünün davetine icabet etmeleri sayesinde. Korksalardı tam tersi olacaktı. Aman tedbir alalım deselerdi ne olacaktı? İşte bir temsilci göndereceklerdi. Yapmayın etmeyin, seneye görüşürüz görüşürüz. Gelip Medine'nin altın üstüne geçireceklerdi. O zaman Allah onlara destek vermeyecekti. فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ. Allah'ın nimetine ne sayesinde ulaştılar? Hasbunallah dedikleri için. Allah bize yeter dediler, yetti onlara Allah.